Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Livik'teyiz. Abi bak bu kanalda neredeyse hiç Livik oynamadık. Shorts videoları hariç. Oğlum bu bot mu lan? Bu nasıl geliş?
I got supplies.
Tamam fark etmez, fark etmez. Oğlum AKM'yi salma salma. Dur lazım. Kardeşim sen bot değilsin, tamam sen gel. Hop kardeşim selamünaleyküm, sen de gel. Hop sen de gel. Hop. Var mı başka gelecek? Var mı lan arttı lan? He kardeş. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Yavaşça şöyle kitimizi basalım. Bandajımız dur. Şurada kiti almak varken niye bandaj dönüyoruz? Evet arkadaşlar, burada abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Önümüzde bir kardeşimiz var. Bak şunun arkasında. Şimdi buradan atlayacağım. Adam tam bakacak, vuracağız. Oğlum nereye gitti lan bu? Aa önümde galiba. Şöyle bomba atıyormuş, hop kardeşim tut. Oğlum. Sakin ol lan. Ay dürbün bile açmadım. Arkadaşlar bir dakika. Oyun bozulmuş. Hemen şu dürbünleri ayarlamam lazım. Bu arada bugün kendi rank hesabımda oynuyorum. Bilginiz olsun. Ha tabi bu rütbesiz şu an. Rütbesiz ama gerçekten canavar gibi oyuncular var. Biliyorsunuz mod gitti arkadaşlar. Mod gittiği için herkes canlanma kartı olan bir modda oynamak istiyor. Yani rütbesiz modda oynamak istiyor. O yüzden rütbesiz modda hem çok kalabalık hem de çok iyi oyuncular var. Biz de bugün rütbesiz oynayacağız. Gerçekten sağlam oyuncular var. Sol tarafı görürseniz zaten geneli Türk oyuncular. Bu da bizim hoşumuza gidiyor. Ben şu dürbünü falan bir ayarlayayım hemen. Evet abi lootumuz çok güzel. Kit lazım. Bir tane M4 alsak mı ya? Bence var ya M4 oynayalım. AKM kalsın. Pompalı'yla devam edelim yine. Pompalı'yla da şunu oynayacağım, dur. Şurada bir tane pompalı vardı. O pompalı bayağı bir iyi abi, dur. Bir dakika, bu gelenler ne? Tamam bu bot. Ulan buradaki botlar da güçlü ha. Ay kaskına vurduk. Sıkıntı yok. Full rush abi, full rush. Bu arada arkadaşlar 16.000 aboneye doğru gidiyoruz. Abi çok hızlı ilerliyoruz bak. Neredeyse bir günde 1000 abone alıyoruz. Eğer sen de hala abone değilsen abone olup bizim 100.000 abone olmamıza yardımcı olabilirsin. Ayrıyetten arkadaşlar abone olan arkadaşlar için söylüyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri tüm haline getirirseniz bizim için çok iyi olacak.
Çünkü bildirimlerini açmayan o kadar çok izleyicimiz var ki. Neredeyse yani 16.000 takipçinin sadece 5.000'i izliyor. O yüzden bildirimlerimizi tüm yaparsak çok güzel olur. Diewro mutlu olur abi. Bu arada şu konuya da değinmek isterim. Arkadaşlar rank hesabımla oynuyorum derken normalde benim One Man Squad hesabım farklıydı. Zaten siz bu hesabı görünce aa sende böyle bir hesap mı vardı falan diyeceksiniz. Yani benim orijinal hesabım bu. Ben bunu sadece yayınlarda oynuyorum. Çünkü bunun rankı bayağı bir yüksek. Fatih Ligi'ne doğru gidiyoruz yani. Sıralama 1500 falan. Yani böyle bir hesapta One Man Squad oynanmaz. O yüzden arkadaşlar yani bana kızmayın. Ama gelecek sezon bu hesapla oynamayı düşünüyorum. İleride adamlar var. Konuyu hemen değiştirdim ama. Vuramadık ya. Lan oğlum. Senin vaktin değil şu an. Anlatabiliyor muyum? Tamam, o da baygın herhalde. Bir dakika, rushlayacağım abi. Tam şu ağacın orada bir yerde baygın. Hadi oğlum. Tamam, çok güzel. Kitimizi bir basalım abi. Bu adamları lootlayacağım bu arada. Şöyle sisimi atayım. Bekleyin kardeşim, vurmayın. Ver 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 ver. Abi etrafa iyi bakmak lazım. Tamam. Mistane muhtemelen temiz. Bunlar Mistane'den çıktığı için burayı bir temizlemişler gibi duruyor. Ama hala adam var. Hayatta kalan 10 kişi var abi. Şu kili şöyle bir 15 yapsak yine yeter. Zaten bu maça bir tane daha maç ekleyeceğim. Erangel oynamıyorum. Çünkü arkadaşlar Erangel'da gerçekten adam çıkmıyor. Lan bunun dürbünler ne kadar kötü. Ulan kaska vuruyorum dedim, gene kaska gitti ya. Tüh. Bu arada çok konuştuk. Nasılsınız, iyi misiniz? Onu da bir sorayım. Abi yani artık izleyicilerle etkileşime gireceğim. Çünkü size ne kadar etkileşime girersek o kadar iyi. Şu ileride sis var, hemen bir oraya yaklaşalım ya. Zaten orası alan dışı kalmış. Buradan darlamamız baya kolay olacak. Aha, gördüm. Ama şaka yapıyorsun ya. Oğlum bir dakika, çok sıkıntılı bir şey yaptım şu an. Sağda da adam var. O ne lan? Ne sıktı o? M24 mü sıktı ilk?
Abi nasıl ya? Onu nasıl kaçırdık biz ya? Tamam, bombamız var. Sıkıntı yok da abi. Sağ taraftan sıkan vardı. Ha? Yapma be. Arkadaşlar bu maça bir tane daha maça ekleyeceğim. Hemen o videoya geçelim. Bir yere ayrılmayın. Hadi lan. Lan düşemedim balkona. Hayır, çok kalabalık. Arkadaşlar. Yaşamamız lazım. Yaşamamız lazım. Şunu da açayım. Abi çatıma indi. Abi şuradan bir silah. Bir dakika, adam bir kat üstümde buldu. Silah buldu. Kaç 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 kaç. Lan durun lan. Allah, burada da var. Hayır. Tamam, kask. Abi silah ver, silah ver. Hadi tamam. Pompalı bulduk. Güzel abi, günü kurtarır. İlk bulduğum silahlarla oynama challenge mı yapsam? Tamam. Güzel. VSS pompalı ha. Tamam. Arkadaşlar. O da baygın. Tam bu silahlarla challenge yapabiliriz bence. Gayet güzel silahlar. Tabancayı saymıyorum. Tabanca silah değildir arkadaşlar. O tabanca yani. Ulan VSS denesem iyiydi ya. Ah. Buna direkt rushlayalım. Ama karşı binada da adam var. Şu karşı yolun karşısındaki bina var ya arkadaşlar. Bak Uzi ile ateş ediyor. Bir dakika. Önce o Uzi'liyi vurmamız lazım. Çünkü bizi arkadan vurabilir. Hadi göster. Aha. Tamam, baygın. Şimdi çatıyı bayacağız abi. Kardeş geliyorum. Tamam, korktu korktu korktu. Hadi bakayım. Güzel abi. Tamam, bu bot. Hop. Oo, hala adam var. Arkadaşlar şu mod bir gelmedi ya. Oo lan çaldı lan. Ah be. Kardeş neredesin kardeş? Aha. Ah be. Bir dakika, şu sol eve geçeceğim. Bunun önünü tutmamız lazım. Şu karşı taraftan da bir ses geliyordu ama. Bu arada arkadaşlar abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Eyvallah eyvallah. Tamam, botmuş. Abi bir dakika, bu çıkacak. Hadi kardeşim hadi. Tamam, geliyor.
Ne? Lan nasıl düşmedi? Hadi oyna. Kaçıyor. Lan kaçma lan. Kardeş nereye kaçıyorsun? Var mı öyle? Bir dakika. Aa, karşı bina. Aa, burada sandım adamı var ya, üf. Acayip korktum. Abi şu sağlık çantasının süresini bir düşürmediler ya. 10 saniye çok fazla bence. Şimdi şu karşı binada adam. Aynen ses veriyor. Bir dakika, çatıya çıkarsak bunu daha rahat indirebiliriz diye düşünüyorum. Allah. Lan hadi lan. Bir dakika tam. Abi bombam yok ki ya. Bombam olsa. Ama sis de korkutabiliriz bence. Tamam, şöyle bir sis açacağım arkadaşlar korksun diye. Kaçarken vururuz hadi. Abi adam korkmadı ya. Aa, benzin. Ulan. <laughs> Abi şu benzin o kadar işe yarıyor ki. Vallahi görünce ateş etmezsem kendimi çok kötü hissederim. Bu arada şu olayı da fark etmişsinizdir belki. Haritada ayak izi çıkıyor ya arkadaşlar. Artık ekranda da çıkıyor ayak izleri. Yani bunu ayarlardan açabilirsiniz. Gelişmiş kontrollerden. Bilginiz olsun. Muhtemelen bana soracaksınız. Kardeşim o ekrandaki ayak izleri falan ne diye. Yani o yüzden şöyle bir cevaplayayım dedim arkadaşlar. Şimdi abi bir tane uzatılmış hızlı alacağız marketten. Paramız da var. 34 liramız var. Şunları bir atalım. Ya valla normalde challenge için girmemiştim. Ama şu an bu silahları görünce bir challenge yapasım geldi arkadaşlar. Zaten VSS challenge yapmıştım daha önce biliyorsunuz. Tabi o tam VSS challenge olmamıştı. Onu tekrarlayacaktık. Ya bu videoda tekrarlamış gibi bir şey olalım. VSS'e bir doyalım bence. Zaten pompalıyı çok kullanacağımızı düşünmüyorum. Yakın temasta kullanırız sadece. Onun haricinde... Oo bir dakika. Allah. Ay ölüyordum. Kardeşim sakin olun. Lan adam yok yok dedik. Adamlara bak 3 kişi. Bir tane de şu solda var. Botçuk sen bir dur. İnsanlar arasında kardeşim. Tamam. Üçüncüyü de baydım. Muhtemelen bitti. Dördüncüsü kim bilir nerede abi.
Kardeş. Aha. Abi ya oyunda bir hata var bak. Adamlar baygınken ayak sesi geliyor bak, korkutuyor ya. İnşallah bu hatayı çözerler arkadaşlar. Ya şunun yüzünden kaç maçım gitti biliyor musunuz? Baygınken yani koşma sesi geliyor, yürüme sesi geliyor. Ya çözemedim. İnşallah düzeltirler. Bu arada bu sizde oluyor mu? Oyunu illa ki oynayanlar vardır. Yani adam baygınken ayak sesi geliyor abi. Eğer varsa şöyle bir yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Lan lan vallahi dördüncüleri sandım. Botmuş. Bak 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 yine ayak sesi geliyor. Allah Allah ya, niye böyle acaba? Oo, militerden fişek atmışlar. Çok iyi. Bence oraya bir rush atarız. Abi benzin var ya tam denk geldi. Az daha yolda kalacaktık. Hadi be, ömrümüz çürüdü be. Sonunda. Neyse abi 1 liraya benzini fulluyoruz. Zamandan kaybetsek ne olur? Abi o fişek muhtemelen military dedi ya. İnşallah geç kalmamışızdır diyeceğim de abi. Zaten 25 saniyemiz benzinlikte geçti. Vallahi adamlar şimdiye nereye gitti kim bilir. Oo bir dakika. Biri bot biri gerçek sanırım çünkü orada Toros var. Oo 1 vs 4 Ömer tamam. Muhsin de baydı. Aa lan gözümün önünde kiri çekti. Hadi gel lootuna. Helalsin. Aslanım Ömer be. Helal be. Tamam Ömer'in arkadaşları yok. Abi Ömer'de Muhsin vardı. O yüzden lootuna bir bakacağız. O Muhsin'de yanaklık vardır bence ya. İnşallah vardır abi. VSS'e yanaklık lazım. VSS'te yanaklık olmayınca çok sağa sola gidiyor arkadaşlar. Yani bunu kabul etmek biraz zor ama. Abi yok ya. Keşke markette yanaklık satılsaydı ya. Yani market diyoruz abi ya. Her şeyin olması lazım. Abi şu drop'tan bir kask yelek alsak yeter. Zaten bu silahları bırakmayı düşünmüyorum. Dediğim gibi normalde challenge yapmayı düşünmüyordum ama ne bileyim ya bu silahlarla oynayasım geldi. Tamamen keyif. MG varmış. Zaten almazdım. Şöyle bir Tokilere, Poçinkilere tekrar gitsek mi diyeceğim de dur abi ya. Bence var ya bak bu silah varken, VSS varken bu kamuflaj çok iyi gider abi. Kamuflajsız VSS kullanılmaz. VSS'in birinci kuralı kamuflaj olacak. Yatacaksın çimene, kimse seni görmeyecek, duymayacak. Hadi abi ben bu arabaya nasıl sprey atacağım şimdi? Kardeşim selamünaleyküm, gel gel gel. Lan dur lan. Hayır kaçıyor. Bir dakika lan belki vururum lan. Bir dakika şuradan vuracağım.
Aha. Vallahi eşat dedi. Dur. Abi VSS'in eşatı çok fazla can yakmaz ama. Yine de o adam durmuş olabilir. Hadi. Bence var ya. Pembe binada. Yo, oraya da gitmemiş. Aha. Nasıl lan, ben oradan geçtim. Nasıl durmuş orada o? Ya şu kayada ya da arabada. Ama arabada beklemiyordur bence. Abi bir dakika ya. Şöyle ben bunun tepesini alacağım. Bir dakika, şu sol tepeye gideceğim abi. İnşallah görmemiştir. Gördüyse sıkıntı büyük. Aha. Hadi bin arabaya. Arkadaşlar VSS'in bu arada sesi duyulmuyor. O yüzden adamlar nereden ateş ettiğimi anlamayacak. Bayıyorum. Hadi be. Aa bak anlamadı anlamadı. Nerede sıktım anlamadı. Kardeşim buradayım. <laughs> Oy çok güzel 2 kill. Abi VSS'in hakkını vereceğiz bugün. Lootlarına bakmayacağım. Zaten başka bir silah alamıyoruz. Yani başka bir silah almadığımız için loot'a bakmaya gerek yok. Aha. Oo abi yarım saattir adam arıyorum bak. Adamın çıktığı yere bak ya. Ulan orada ne yapıyorsunuz siz? DP ile ateş ediyor. Tamam, Robben'i vurdu. Ali Koreşi. Koreşi miydi neydi okuyamadım. Neredesiniz? Gördüm. Güzel. Bin motora. Aa gerçi orada loot vardır. Şöyle sıkacağım hemen. Kardeşim nereye gidiyorsun? Ali Koreşi. Aynen doğru görmüşüm. Bu nerede sıktım anladın mı lan? Niye sağ kaçıyor? Bir dakika bitirmeyeceğim. Arkadaşı tutmaya çalışabilir. Kardeş bak sis atarsan iş değişir ha. Abi onu bitirmem lazım şu an. Oo. Ne? Nasıl lan? Abi adam hala anlamadı. <laughs> VSS dehşet ya. Yalnız bunun arkadaşı sağda bir yerde olabilir. Şu sol tarafta da bir UMP sesi duymuştum ya. Oraya bakacağım da abi önce şunların üçüncüsü var mı diye bakıyorum ama.
Muhtemelen yok arkadaşlar. Bak yine sıktı ya. Şu UMP'li bir bakayım ya. Abi bir dakika, tehlikeli gibi duruyor. İnşallah bir şey olmaz. Çıkıyorum buradan. Abi bak tam böyle koşacağım ya, adam sıkacakmış gibi hissediyorum. Neyse abi gidiyorum. İnşallah önümdeki evde falan pusmuyordur. Tamam, temiz galiba ya. Şimdi aha. Oğlum Ozan ne yapayım lan? Buggy geliyor. Eşyatı var. Abi bir mermi var. Dur tık yapacağım. Hadi be. Bir dakika bir dakika bir dakika. İkinci kattan görürüm, takla attı muhtemelen. Hayır kardeşim kaçma. Gördüm. Üf, canı bir. Haydi bakayım, harbiden birmiş bu arada. Çok güzel bir 3 kill daha. Bu arada 4. killimiz de geldi. O Hüseyin. Aynen. Tamam, onların arkadaşları kaldı. Bak onlar 2 kişiydi. 2 kaldı. Bir de ayrı ben gibi one man squad giren var herhalde. Şöyle buggy'me döneceğim. Abi gel de bul ya. Koskoca harita. Şu mod gelse de bir rahatlasak ya. Aa lan adam pencereden girdi. Lan bu kim? Ana öldük. Hayır gelmeyin. Abi direkt rushlıyor. Lan hayır. Hayır hayır hayır. Lan gel lan. Abi kit basmam lazım. Hayır rushlıyorlar. Hadi bakayım. Üf. Lan lan lan. <laughs> Ay arkadaşlar. O ne ya? O ne ya? Oğlum ne kadar ballıyım ben ya. Vallahi öldüm dedim ha. İyi vurdum lan demiyorum arkadaşlar. Vallahi bal bu arada. Adamlar beni odada sandı ama ben balkondaydım. <laughs> Olsun olsun. Bu da taktiktir. Bu taktiği de cebe atın bu arada. Ulan nasıl bir olay oldu orada. Adamlar ne yaşadı kendileri bile bilmiyor bence şu an. Üf abi tamam. Son bir kişi kaldı. Bence 23 kill aldıktan sonra onu da vururuz diye düşünüyorum. İnşallah vururuz. Bu arada bu videoya şöyle bir 500 like alalım mı arkadaşlar? Eğer buraya kadar izliyorsan yorumlara yazabilirsin. Ben izledim gibisinden. Vallahi çok merak ediyorum. Buraya kadar kim izledi acaba? Çünkü buraya kadar izlemek bordo bereli Diewrocu olmaktır. Haberiniz olsun. Ya benim kemik kitlem buraya kadar izler abi. Adamsınız. Oo tamam. Son adamımız burada.
Allah o ne lan? Hayır hayır hayır. Lan lan lan. Oğlum herkese MG var lan. Ne lan bu? Yattı oraya bir dakika. Yok abi dur. MG affetmez. Sesten önce mermi geliyor. MG tehlikeli. Ha bak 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 bak. Aa. <laughs> VSS'de neydi? Mermiden önce mi gidiyor? Yok. VSS'de ses bile yok.
We are number one.
Mermi uçuyor uçuyor. Hay maşallah be. Maça bak. Evet arkadaşlar, modsuz oyunun en güzel oyununu oynadık. 24 kill 3095 hasarla çok güzel maçtı. Abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Arkadaşlar bu arada her gün 18 çift shorts atıyoruz. Shortslarımızı izlemeyi unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.